27 Mayıs 1960 darbecilerinin kurduğu Yüksek Adalet Divanı'nın kuruluşu ve varlığına ilişkin kanunu yürürlükten kaldıran kanun, 23 Haziran 2020 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek Menderes ve arkadaşlarına verilen idam cezası ve diğer cezalar yok hükmünde kılındı. Neden? Gerekçesi şu: Yüksek Adalet Divanı'nı millet iradesini gasp eden darbeciler kurmuştur. Yüksek Adalet Divanı doğal hakimlik ilkesine aykırıdır. Hukuksuzdur. Katılıyoruz. Ama aynı hukuksuzluğun ve millet iradesinin gaspına dayanan ve doğal hakimlik ilkesine aykırı olarak yargıç bile olmayan subayların yer aldığı 12 Mart ve 12 Eylül darbe mahkemelerinin kararlarının da yok hükmünde kılınması gerektiği şeklindeki önergeleri, efendim bu mahkemelerin millet iradesine uygun ve hukuki oldukları gerekçesiyle reddedilmiştir. Oysa 23 Haziran 2020 tarihli yasanın gerekçesinde 27 Mayıs 1960 askeri darbesi, 12 Mart 1971'de, 12 Eylül 1980'de, 28 Şubat 1997'de ve en son 15 Temmuz 2016'da millete kasteden girişimlerin ilk halkasıdır denilmektedir. Darbeler arasında yapılan ayrımcılığa son. 12 Eylül ve 12 Mart darbe mahkemelerinin kararları da en az 27 Mayıs darbe mahkemelerinin kararları kadar hukuksuzdur. Yok hükmündedir. Ayrımcılığa itiraz ediyoruz. Darbelerle ayrımsız hesaplaşılmalıdır. Sıkı yönetim mahkemelerin kararları yok sayılmalıdır. Adam Der, Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği.